Merhabalar arkadaşlar. Bugün dört Mayıs iki bin yirmi beş günlerden pazar. Yeni bir haftaya adım attığımız günlerdeyiz. Enerjimiz bu dönemde çok fazla yükselecek. Havaların ısınmasıyla birlikte üzerimizdeki ağırlıkların e, gittiğini hissedeceğiz. Çok olumlu zaman dilimlerine doğru gidiyoruz. Özellikle Jüpiter'le şans noktası, karşıt açısı bizleri e, güzel anlamda etkileyecek. Tabii ki zorlayıcı süreçlerde yaşadık. Özellikle beş Mayıs'a kadar e, iletmiştim sizlere depremselliklerle ilgili. Sınanabiliriz ama beş Mayıs'tan sonra bir tık daha rahatlama durumuna geçeriz diye. Önümüzdeki yılda sıkıntılı süreçler var depremselliklerle ilgili ama e, iki bin yirmi altı yılı özellikle mesela Temmuz ayı ile ilgili sıkıntılı süreçler var. Ama bunların üzerinde durup bu etkinin yıkıcı mı, bizlere nasıl bir etki e, verebilir, bunlarla ilgili bilgi paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman e, beş Mayıs yarından itibaren bir dolunay var arkadaşlar. Akrep Burcu'nda, Akrep aksında gerçekleşecek bu dolunay ve şöyle söyleyeyim, özellikle gerçekten Türkiye için çok önemli bir astrolojik etkilere sahip. Ve dolunayın haritasında özellikle ne veriyor arkadaşlar? Bakın, biliyorsunuz ki Pakistan ve Hindistan arasında bazı agresyoner noktalar vardı. Burada bir başlama enerjisi, savaş ya da çatışma ile ilgili Plüton Mars, çünkü direkt dolunayı da tetikliyor. Bu bölgelerde özellikle ayaklanmalar, protestolar, savaş, güvenlik konuları, askeri konularla ilgili etkiler verir. Türkiye'yi de nasıl etkiler? Türkiye'de bu olaylara dahil olabilir, gözdağı verebilir ve aynı zamanda e, savunma güdüsü, savunma sanayi ile ilgili e, noktalar da gelebilir burada. Şimdi devam ettiğimizde daha farklı nasıl etkilenebiliriz? Şunu söyleyeyim, özellikle e, maalesef üzülerek söylüyorum, Filistin çok zorlayıcı etkilerden geçiyor ve hala sınanıyor. Çok üzücü olsun, asla istemiyorum. E, dünyanın hiçbir yerinde, isterse Afrika'daki insanlar olsun, insan canı benim için çok önemli. Ama maalesef özellikle Mayıs'ın ortalarına doğru başka bir dolunay gerçekleşecek. Bu dolunayda İsrail ve Filistin arasındaki gerginliklerin daha kötü bir noktaya gidebileceğini ifade ediyor. Bu Türkiye üzerindeki Akrep aksındaki dolunayda yine şöyle söyleyeyim, Suriye, özellikle Orta Doğu üzerinden bir iz düşümü var. Mars ve Plüton'la alakalı bizleri sınayabilir. Şimdi Türkiye haritasında İç, iç güvenlik konuları ile ilgili. Yine hani bu dönemlerde biliyorsunuz işte gençler ayaklanmalar demiştik ve oldu. E, şu anda tutuklu bulunan gençler var. Onlarla ilgili e, protestolar bir tık daha çoğalır. Şu anda sessiz bir dönemde e, gibi görünüyor ama yeniden alevlenebilir ve hareketlenebilir. Özellikle e, Mars Türkiye haritasına baktığımız zaman beşinci evimizde ve finansal konulara doğru özellikle beş ve on bire doğru bir açı kombinasyonu var. Şans noktasına doğru gidiyor. Finansal konularda streslerimizin biraz azalabileceğini ve kişisel olarak tabii tüm e, hani Türkiye'nin dünya astrolojisinden hariç kişisel etkilerde de e, finansal konularda kişilerin rahatlayabileceği, hep birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu. Şimdi finans piyasaları, orayı keselim Nata, yeniden bunu böleriz, birleştiririz. Evet, finans piyasalarına gelelim. Finansal konularla ilgili evet rahatlamalar kimi zaman şans noktasına güzel bir asteroide bir etki olduğu için destekleyici gibi gözükse de finans konuları çalkantılı bir şekilde devam eder ülkemiz için. Özellikle e, kripto paralarda, tabii bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Kendi olasılık çalışmalarımı paylaşıyorum. Kripto para üzerinde Uranüs teknolojiyle ve e, özellikle para evimize de etki ettiği için e, ani inişler gözlemlenebilir. Bir anda yükselip bir anda dibi görebilir. Bu da zarar almanıza neden olabilir. O yüzden temkinli ve garantici bir şekilde yolunuza devam etmenizi söyleyebilirim. Özellikle şöyle söyleyeyim. Venüs ve Plüton arasında çok böyle olumlu bir açı kombinasyonu var ve çok güzel bir orta. altmışlık yapıyor. altmışlık bir açı var. Bu da e, ilişkilerin, mevcut ilişkilerin daha da güçleneceğini söyler. Özellikle e, Venüs biliyorsunuz ki güzellik, görsellik, estetik konularıyla ilgili olduğu için de yeni adımları destekler. Özellikle Mayıs ayının e, ortaları çok destekleyici. Diyet yapmak için de yine uygun bir dönem. Şöyle söyleyeyim, güneşin elektromanyetik kütle atımları var biliyorsunuz ki. İşte ışık kesintileri, elektrik kesintileri olabilir deniliyor. Yine de biz tedbiri elden bırakmayalım. Mutlaka işte güneş enerjisiyle çalışan bir e, Işıldak alabiliriz, mum alabiliriz, enerjisel şeyler temin edebiliriz. Bu bizim hayrımız olacaktır. on beş on yedi Nisan'da Güneş merkezli gezegen geometrisine baktığım zaman gerçekten jeomanyetik alan aktif olacak arkadaşlar. Çok güçlü güçlü atımlar gerçekleşebilir. Bu da ne olur? Hava elementi ile ilgili evet hep sorunlar veriyor zaten. Uranüs de zaten ikizlere geçiyor. Uranüs boğadaydı. Depremsellikler yaşadık ülkemiz için. Bize etkileri hava ile ilgili olabilir. Tarımsal ve zirai konularda olabilir diyoruz. Şimdi gelelim e, jeodezik ve astrokartografik haritamıza. Yarın ve diğer gün için olasılık çalışmalarımız neler? Depremsellikler nasıl olur? Şu anda ay sabitte, ay değişim yaşayacak ve bir dolunay yaşayacağız Akrep aksında. Kesinlikle karma enerjisi çok aktif bir dolunay diyebilirim. Size negatif enerji vermeye çalışan insanlara karşı uzak durun, ilahi güce teslim edin onları, arkanızı dönün. Ya da daha önce ilahi güce teslim ettiğiniz kişilerin bu dönemde size geri dönüşlerini alacaksınız. Evet, akrep burçları, balık burçları, yengeç burçları şiddetli baş ağrıları yaşayabilir. Şimdiden bol bol su tüketmeyi unutmayalım. Yükselende de aynı etkileri yaşayabilirsiniz. Şimdi astrokartografik haritaya baktığımda depremselliklerle ilgili bakın ülkemiz için yıkıcı bir etki yok. Dünyada büyük bir deprem görülebilir demiştim. Arjantin'in konumunu paylaşmadım ama bekliyordum. Ülkemizde Marmara bölgesinde oluşan depremsellik nedeniyle yurt dışı öngörülerimi yapmadığım için oldu bu. Şu anda size yurt dışı ile ilgili de etkileri paylaşacağım. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Burada işte büyük bir deprem enerjisi nerelerde gerçekleşebilir? Şu anda ben dünyada çok çok e, kısa vadede büyük bir deprem beklemiyorum. Ama ay aslandan çıkıp e, değişim sağladığında özellikle yarın için mesela ülkemizde nerelerde duyabiliriz? Yine Ege Denizi hareketli olur. Sınır hattında e, depremsellikler duyabiliriz. Bunlar Ermenistan, Gürcistan'da dahil e, aşağı doğru Irak'a doğru iniyor. Burada hareketlilikler olur. Yıkıcı bir etki görmüyorum. Ülkemiz için Marmara yine hareketli olmaya devam eder. Ama bunlar büyük bir depremin e, hani astrolojik olarak baktığımda iz düşümlerini ve jeodezik haritalara büyük bir depremin tetikleyicisi olarak düşünmüyorum. Büyük bir enerji yok ülkemiz için. E, Bulgaristan, Romanya, Yugoslavya, e, Slovakya buralarda hareketlilikler ve doğal afetler duyma olasılığımız var. Ve ben kesinlikle Yemen tarafında bir şey olabileceğini düşünüyorum. Ani bir kriz, Ee, şöyle söyleyeyim, güvenlik konuları ile ilgili bir kriz de olabilir. Bu doğal afet de olabilir. Bunun ayrımını tam olarak yapamıyorum çünkü Uranüs tam olarak Umman, Yemen üzerinden geçiyor arkadaşlar. Ve İran'a doğru devam ediyor. Irak sınırından yukarıya doğru çıkıyor. Buradaki bölgelerde sorunsallar olabilir. Bunun dışında özellikle e, Rusya üzerinde hava elementi ile ilgili sorunlar, sıkıntılar olabilir. Uranüs orada yine kendini aktif olarak gösteriyor bizlere. Devam ettiğimizde şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Pasifik, San Francisco'nun alt tarafı, Vancouver, buralarda depremsellikler duyulabilir. Ee, yine doğal afetle ilgili etkiler duyabiliriz. Bunun dışında da ülkemiz için yıkıcı bir etki yok. Yine Ege bölgesi harekette olabilir. Ege Denizi'nin üzerinde iz düşümü var. Sınır hattında Gürcistan, Ermenistan'dan Irak'a doğru gidiyor. Van Gölü'nün sağ tarafı tam sınır çizgisinde bizi de etkileyebilir. Komşu ülkelerimizi de etkileyebilir iz düşümleri. Marmara'da da dediğim gibi depremsellikler duyulabilir ama e, çok büyük yıkıcı bir etki beklemiyorum. Hepinizi seviyorum. Görüşmek dileğiyle. Kocaman öpüyorum sizleri.